NİX TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz bugün Norveç-Türkiye maçı var ve onu oynayacağız. Ve bakalım neler yaşayacağız günün maçı serisinde. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Cengiz Ünder'i aldım oyuna. Kenan, pardon Cengiz'i aldım diyorum. Deniz Türüç'ü aldım. Kenan Karaman olmadığı için. Deniz Türüç de iyi bir futbolcudur. Olsun. Diğerleri önceki şey maçının kadrosu. Bu arada ben yani böyle olacağını hiç beklemiyordum. Gerçekten çok iyi bir oyun sergiledik. Onun adına bir like atalım, abone olalım. İstiklal Marşımız okunuyor. Hakan, Deniz, Ozan, Okay, Umut Meraş. Bu kim ya? Ozan Kabak, Uğurcan Burak. O kimdi ya Ozan Kabak'ın yanındaki? Zeki, tamam. Tamam. Çağlar başta. Evet. Türkiye'nin milli marşı okundu. <clears throat> Bu arada bu maçın tahmini de 2-0 alırız gibime geliyor. Boyları bayağı uzun. Sörloth, Haaland. Baştaki mi Haaland? Evet, bu Haaland. Bayağı uzun boyu var Haaland'ın da. Bandaj takmıyor muydu ya bu? Kadroları görüyoruz. Görüyorsunuz. King, Haaland, The Great, Salnes, Berch, Johnson, Ajer falan, Jansen, bir de Galatasaray'daki Omar var. Sörloth yok o onlarda. Olması lazım. Hakan, Burak, Deniz Türüç, Yusuf, Ozan, Okay, Zeki, Çağlar, Ozan Kabak, Umut Meraş ve Uğurcan Çakır. Yedeklerde ise görüyorsunuz. Hadi bakalım milli takım. Hadi bakalım Türkiye diyoruz. Gönlümüz Türkiye'den yana ve maça Norveç başlıyor. Norveç'in stadında oynuyoruz. Güzel bir maç olur. Şimdi Okay gönderdi pasını. Sen de gönder. Ozan. Ozan sol kanat. Hakan. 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 Bir ara pası. Sen de gönder. Sen de gönder oğlum. Umut Meraş. Umut. Umut'un ortası. Yerden seken top. Birch'te kalıyor. Jansen. Uzun bir top. Haaland indirebilirler. Ortada kalan bir top. Bizde kaldı. Zeki. Şimdi Zeki'nin pası. Sen de gönder.
Gönder oğlum Hakan. Gönder Umut'a. Umut. Umut orta içeriye. Hadi be. Uzun bir orta oldu. Şimdi Johnsen Haaland'a doğru. Tamam, güzel. Çağlar bu arada bunlar da 3-0'ı yenmişlerdi. Cebeli Tarık'ı. Şimdi gönderdik Hakan'a. Hakan. Şimdi bir pas arapası. Önceki maç mükemmel bir golü vardı. Şimdi çektik topu. Gönderdik pasımızı. Sen de gönder. Şut ve gol. Yusuf Yazıcı atıyor. Türkiye milli takım deplasmanda 1-0 öne geçiyor Norveç karşısında. Benim tahminim ise 2-0. Korner tarzı ya da uzun top atarlarsa kafa vuruşuyla gol atabileceklerini düşünüyorum. Ama onun dışında maçın hakimiyeti bizde olur gibime geliyor ama ne bileyim, orta yol, orta bir takım Norveç. Yani üstesinden gelebiliriz. Güzel oyunumuzla. Şu topu karşılayalım. Tamam, şimdi Deniz. Deniz gidiyor. Deniz Türüç. Deniz Türüç. Burak Yılmaz. Önceki maç ikinci yarı oyuna girmişti diye biliyorum. Şimdi Deniz çekti arabası. Zeki orta içeriye. Burak Yılmaz önceki maç neler yapmıştı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Hadi be. Unutur muyuz be? Şimdi Umut Meraş. Umut gönderdi pasını. Sen de gönder. Yusuf. Kaleci Jarstein. Bazı isimleri ilk kez duyuyorum arkadaşlar Norveç'teki. Bazılarını da biliyordum. Tabi. Milli takımdaki, yani milli takımlardan daha iyi anlarım şeylere göre. Futbol takımlarına göre. Şimdi Hakan. Hakan. Hakan faul bekliyoruz. Hakem oralı olmadı. Şimdi Yusuf. Yusuf harika döndü. Yusuf şut. Kaleci Jarstein. Önceki maç Cebeli Tarık oynarken Norveç Cebeli Tarık bir atak bile yapamadı. Onu söyleyeyim. O yüzden Jarstein'i göremedik kalede. Nasıl bir performans olduğunu. Avantaja bıraktık. Gitmiyoruz topa. Ama bu sefer bir baskı yapalım. Faul mi? Kim yapmış? Biz faul yapmışız arkadaşlar. Odegaard. Biliyoruz tabii ki de Odegaard'ı. O da iyi bir futbolcu. Haaland abi, fizik var adamlarda. İşte korktuğum bu. Tamam. Yusuf. Deniz. Bizim Çağlar'ımız var uzun boy olarak. Merih olsa da belki bir tık avantaj olabilir. Boyu var çünkü. Derken Yusuf gidiyor. Yusuf şimdi gönderdi. Ah be. Geçmedi ki. Geçmedi. Geçmedi.
Şimdi aradan gönderdik. Defansları çok kuvvetli değil. O yüzden kapatamıyorlar açıları. Bir hata daha. Şut ve gol! Burak Yılmaz. Yine çok seviniyor attığı gole. Bu arada Burak Yılmaz önceki yani maçlara göre çok daha iyi performans sergiledi. Önceki maçlarda yani şutu bile yoktu yani, öyle söyleyeyim. Önceki maç gibi oynar inşallah bu Norveç maçında da. Neyse. Sernias. Uzun bir top. Ozan Kabak karşılama çabası. Odegaard almaya çabaları alamadık. Sernias. Şimdi Burak Yılmaz. Burak. Burak gönderdi şimdi pasını. Sağ tarafa göndersem daha iyiydi ya. Okay. Müdahale gelmedi Okay'dan. Johnsen ayağından açtı topu. Onların forvetleri uzun boylu olduğu için bir de Haaland etkisi de olabilir tabii ki de. Daha güçlü. Hadi be. Ya onu göndermeliydim. Karşıladık topu. Ozan. Ozan gönderdi şimdi. Hakan. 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 Önceki maç gibi bir şut dışarıya. Çok net bir pozisyon. Net pozisyon değil. Çok harika bir şuttu yani, öyle söyleyeyim. Direğe sıyırdı be. Ne bileyim böyle heyecanlanıyorum çünkü PES'te bu tür şutlar dağlara taşlara gidebiliyor. Bir de plase dışında yani. Plase vurmadım. Bir de benim böyle birkaç golüm vardı. Şapkadan tavşan çıkarabiliyor Hakan Çalhanoğlu yani. Onu söyleyeyim. Ozan Tufan'a sert bir müdahale yapıldı, onu söyleyeyim. Serbest vuruşu kullanıyoruz. Uğurcan önceki maçın yıldız kalecisinden. Şimdi <clears throat> Çağlar gönderdi kendisi Zeki'ye. Mehmet Çelik ne ya? Mehmet Zeki mi adı? Bence no, Zeki yazsınlar oraya. Şimdi bir pas sekti. Hakan aldı. Gönderdi pasını. Okay, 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 Okay kaleci. Yerden bir şut gelmişti. Hiç beklenmedik bir şuttu. Eminim siz de beklemiyorsunuzdur. Ben video sonradan izlediğimde ben de beklememiş olacağım muhtemelen o şutu. Neyse. Hadi be. Şimdi Umut. Umut. Hakan. Hakan. Şimdi. Bir pas. Deniz kaleci. İkinci pozisyon tabii kafayla karşılarlar onu ya. Bence ceza sahası içeri sokulmamız lazım ya da uzaktan şutlarla deneyebiliriz. Orta açmak biraz sıkıntı yaşatabilir bize Norveç'e karşı.
Hadi be, alamadık topu. Döndü dolaştı. El Abdullah'ı. Nordtveit. Justin. 2-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Şimdi sol kanada bir pas. Hakan da gönderdi. Yusuf sıyrıldı. Arabası. Sen de gönder. Şut ve gol. Burak Yılmaz attı. Burak Yılmaz attı. Tekrar attı. Double yaptı. Harika bir gol attı Burak Yılmaz. Köşeye. Bugün golleri 2 Burak. Bir tane de bir dakika. Yusuf Yazıcı mıydı? Hemen bakalım. Ah, bakamıyoruz buradan. Keşke gözükse. Haaland aldı topu. Müdahale. Güzel. Şimdi Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz. Önüne alabilse var ya. Çok güzel sürecektim topu. Şimdi Okay. Okay gönderdin. Sen de al şimdi. Ozan. Ozan gönderdi. Hakan. Hakan da gönderdi. Araya. Şut! Kaleci refleksleriyle Ali Sami. Şimdi gönderdi. Yalnız faul. Evet, doğru karar. Burada şeye benziyor bu. Chadley'e benzemiyor mu bizim? Analik'ten Chadley'e. Şimdi Umut Meraş güzel bir pas. Hakan aldı. Hakan şimdi gönderdi. Yusuf. Yusuf da gönderdi. Burak. Burak da gönderdi. Deniz. Şş, çok kötü. Presemi tamir edeceğim. Başka bir oyun koluyla oynayacağım. Bundan sonraki maçlarımı presem çalışmadığı için. Şimdi Çağlar indirdiği yerde Birch. Haaland indirdi. El Yunus. King. Kaleci Uğurcan. İşte bu. İndirelim o topu. Güzel. Ozan gönderdi şimdi pasını. Kafa toplarında yine etkiliyiz. İnşallah gerçekte de öyle olur. El Yunus. Şimdi Haaland'a. Gönderdi pasını. Hakan Çalhanoğlu. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı şimdi gönderdi pasını. Deniz Türüç. 4 oldu. Ne oluyor böyle? Ne oluyor böyle? Hiç beklemiyordum. Bir iki fark belki atarız. 2-1, 3-1 belki. Bilmiyorum, 4 geldi, şaşırdım ya. Helal milli takım. Helal Türkiye. Harikayız. Ya işte güzel oluyordu arkadaşlar. Bir de Dünya Kupası'nda Gruplara çıktığımızda bazen kötü oynayabiliyoruz. O üzüyor işte. Bir maç bizi kaybettirebiliyor. Macaristan maçına biliyorsunuz üzücü bir maçtı. O kötü oldu işte. Uluslar Ligi. Şimdi Yusuf Yazıcı gönderdi pasını. Deniz Türüç. Deniz. Deniz. Sıyrılma çabası. Deniz. Çok sert bir müdahale. Önceki maçın yıldızı Burak Yılmaz mı vursa? Hadi bakalım. Burak vursun. Burak dışarı. Burası da öyle vuracak bir açı değil daha doğrusu. Vallahi arkadaşlar o gollere çok şaşırdım nedense. Şapkadan tavşan çıkaran goller insanları şaşırtıyor. Zamanı oynamamız lazım biraz. Hatta ne zamanı ya? Yani 4 fark atmışız. Hadi bakalım milli takım. Geçme pas. Kötü oldu ya. Çevirmedim ekranı. Karşıladık ama bu topu. Şimdi oradan sıyrılsak var ya. Özgüven patlaması oluyor bazen. Sörloth. Sörloth. Odegaard. Güzel döndü. Omar. Omar. Müdahale etmedim topa. Avantaja bırakmıştı çünkü. Uğurcan. Bir de ortaları etkili olsa aslında. Boylar uzun olduğu için arkadaşlar siz de anlamışsınızdır. Forvetler etkili kafa vuruşlarında vesaire. Şimdi Hakan uzun bir top oynadık. Hakan, Hakan bir sıyrılsak var ya. Dediğim gibi like edip abone olmayı unutmayın. Bize destek olsanız çok ama çok seviniriz. Çağlar bırakmıyor. Haaland, Çağlar gönderdi. Ozan Kabak uzun bir top. Touch. Norveç'in. Haaland çıkıyor. Johnsen giriyor oyuna. 90 artı 3 verildi. 90 artı 2. dakikadayız ve Norveç bastırıyor hafiften. Şimdi Ozan ve maç bitiyor. Türkiye deplasmanda 4-0 kazanıyor. Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Deniz Türüç'ün golleriyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Düş.